Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Esenlikler, esen olsun, esen hu. İmtiyaz insanlar. Kardeşlerim, yine orijinal kaynakta. Bakın orijinal kaynakta durmuyoruz arkadaşlar, anlatıyoruz. Elimizden geldiği kadar çıkartıp Türk Turan gerçeğini, gerçeğini dünyaya haykırıyoruz yani. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Yine bir orijinal kaynağımız var. Okuyalım arkadaşlar. Okuyalım. Arkadaşlar bin dokuz yüz iki yılına ait, bin dokuz yüz iki yılına ait elimizdeki bir belgedir. Hijyenik, hijyenik özellikler. Hijyenik özellikler. Avrupa ırkı üzerine yapılan bilimsel çalışmalarda ortaya çıkan, ortaya çıkan ve bizi de, bizi de özel bir ilgiye, ilgiye kılan öğreticiliğinden, öğreticiliğinden yararlandığımız, yararlandığımız çok zenginliğe sahip bu dokümanlar sayesinde, sayesinde bu bilgiler sayesindedir. Bu bilgiler paleontolojik tarihin derinliklerindedir. Derinliklerindedir. Kafatası bilimi ve dil bilimi üzerindedir. Üzerinedir. Buradaki bilim adamlarının bulmuş oldukları, bu oldukları iz olarak var olan, var olan Brooks kafatası, Brooks kafatası ve çakmak taşlarıyla, çakmak taşlarıyla oyulan nesneler, oyulan nesneler ve mamut kafatasları vardır. Mamut kafatasları vardır. Bu elimizdeki izlerin, nesnelerin dış görünüş, biçim olarak, dış görünüş ve biçim olarak genel hatlarıyla, genel hatlarıyla Avustralya, Avustralya coğraf-, coğrafyasına, coğrafyasına aittir ve oraya bağlıdır. Oraya bağlıdır. Burada, Avustralya'da, burada göl ve gölcük, göl ve gölcük kıyılarında yaşayan halk, halk cilalı, cilalı çakmak taşı kullanıyorlardı. Cilalı çakmak taşı kullanıyorlardı. Şüphesiz birbirine benzeyen, birbirine benzeyen buradaki insan şeklini oluşturanlar, oluşturanlar Moğol soyundandırlar. Moğol soyundandırlar ve halkıdırlar. Bunlar ırk olarak, ırk olarak bağlı oldukları yer, bağlı oldukları yer büyük olasılıkla Turan ailesindendirler. Turan ailesindendirler. Avustralya arkadaşlar. Avustralya.
Bakın dedim ya, adamlar bin dokuz yüz ikide nereye çıkarmışlar. Çünkü bunları ben her zaman söylemiştim arkadaşlar, bakın çok önemli. Çünkü ben yayınları korum. Aborijinler dedim bakın. Aborijinler Türk Turan demiştim. Akraba demiştim arkadaşlar. Akrabamız demiştim ya. Çünkü aynı onların gelip Hindistan'a yerleşmeleri vardır. Yerleşmeleri vardır. Ve bugün o aborijinler Hindistan'daki, e, Hindistan'daki ve özellikle Avustralya'daki aborijinler arkadaşlar bakın. Avustralya'daki aborijinler bunlar eski mağaralarına, kutsal yerlerine o kadar sahip çıkıyorlar ki ve oraya da kimseyi sokmuyorlar yani. Çünkü geleneklerine, göreneklerine çok bağlılar yani. Bağlılar. Çünkü bölgelerin ismi de arkadaşlar, bölgelerin ismi de Ulu bölgesidir. Dağlar vardı, Ulu Dağlar'dır. İsim olarak ya, vadi olarak. Vadi olarak arkadaşlar. İşte hep onun için söylerim, burada karışımların olduğunu söylüyorum işte Hindistan'da. Çünkü buradan çıkan grupların kızıllaşması vardır arkadaşlar. Kahverengi gruplar vardır, siyah gruplar vardır. İşte beyaz grup hep karışım vardır burası. Karışımdır bu Türk Turan toplumu hep karışımdan oluştur. Akraba, soydaş olan toplumdur. Ve oradaki bütün arkadaşlar dillerin hepsi kök olarak Türkçedir. elli bir lehçeden oluşuyor. Ana lehçeden yani. Ve bu dil dünyanın her tarafına yayılmıştır işte. Binlerce şive olmuştur. Yerine göre de şekil almıştır. Ama özü itibariyle Türkçedir. Türkçedir arkadaşlar. İşte bin dokuz yüz iki yılına ait yine bir orijinal kaynak anlattık. Dedik ki arkadaşlar bakın. Türk Turan tarihi orijinal kaynakta olur. Belgeli olur. Bilimle olur. Bakın bundan gerisi sıfırdır. İşte değil mi? Hiçbir zaman bin yetmiş bir masalına inanmayacaksınız. Masallara inanmayacaksınız arkadaşlar. Masallara inanan toplum kaybolmaya mahkumdur. Nokta. İşte gerçek bilim bunları gösterir işte. Çıkartmışlar işte dünyada. Kimmiş efendim? Dünya halkı Türk Turan toplumuymuş ya. Onun için her zaman söyleriz. Kimsenin kimsenin üstünlüğü yoktur. Herkes akrabadır. Kardeştir, soydaştır. Önemli olan insan olmaktır, vicdanlı olmaktır, liyakat geçer. Nokta. Gerisini sıfır veririm. Yüreğimdesiniz, ne mutlu Türk'üm diye saygılarımla.